Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Manchester City yenilmez taktiğini göstereceğim. Ve efsane modda da bu taktiği maç yaparak onaylayacağız, tasdikleyeceğiz. Neyse, bıdı bıdıyı bırakalım. Hemen taktiğimize geçelim. Taktiğimiz şu şekilde arkadaşlar. Bu arada Manchester City'nin taktiği inanılmaz iyi. Agüero, Sterling, Sané, De Bruyne, Bernardeschi. Bu Bernardeschi miydi arkadaşlar? Bernardo Silva, Bernardeschi Juventus'taydı. Ah, Juventus çok oynadığımızdan. Her şeyi Juventus'a yoruyoruz arkadaşlar. İlkay Gündoğan ve geri dörtlümüz bu şekilde ve kalede Ederson. Bu arada geçen seneye göre Ederson'un gücünü inanılmaz yükseltmişler. Haberiniz olsun. Şimdi önemli olan taktiğimiz ne, ona bakacağız. Hücum talimatlarımızda kontra atak, uzun pas, hücum bölgesini geniş tutuyorum çünkü çok hızlı adamlar var ve kanatlara yayılarak bunlar kontra taktiğidir bu arada. Çok daha hızlı pozisyona girebilelim diye pozisyon almayı esnek, destek aralığında bu şekilde bırakıyorum. Defans talimatlarına geçtiğimizde önde baskı yapmak zorundayız. Çünkü kontra atak ve çok hücumcu bir taktikle oynuyoruz. O yüzden kontra atak taktiklerinde önde baskıyı mecburen yapmak zorunda kalıyoruz. Önleme bölgesini ben her zaman ortayı seçiyorum. Defans daha iyi kademeye girebiliyor. Baskı yapmayı agresif, defans çizgisi ve yoğunluğunda bu şekilde üst seviyede tutuyorum. En önemlilerinden biri gelişmiş ayarlar, gelişmiş talimatlar. Gelişmiş talimatlarda ofansif bek, tiki taka, kontra hedefini Agüero'ya veriyorum ve gegenpress yapıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyoruz. Rakibimiz Real Madrid. Efsane modda maçımıza başlıyoruz. Hadi maçımıza geçelim. Ve maçımız başlayacak. Manchester City yenilmez taktiğinde 4-3-3, 4-1-2-3, 4-4, istediğiniz dizilişi söyleyebilirsiniz ama 3 forvet, 2 OOS yani ofansif orta saha ve bir tane GO ile oynayacağız.
Wherever you are on this most pleasant evening, there's been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game. The roads outside of the stadium and the pavement above and the traps car parks are full.
Defansif orta saha olmayan bir taktik.
It's a torrent of people crowd making its way to the station, and we expect every seat to be filled.
O yüzden Gegenpress'i muhakkak açık tutmamız gerekiyor ve efsane modda şu anda deniyoruz taktiği. Bakalım iyi bir sonuç alabilecek miyiz?
An atmosphere of great expectation
Ben gerçekten taktik vesaire çok fazla çalışıyorum ve işe yarayan her taktiği sizlere aktarıyorum.
The world-famous Camp Nou in Barcelona, a stadium fit for a journalist occasion.
Şu anda seremonideler, taraftarları selamlıyorlar oyuncular. Rakibimiz Real Madrid efsane modda olacak.
Perfect day for all parties, not least the neutrals who've just come to enjoy it.
Biz de Manchester City ile dizilişimiz bu şekilde arkadaşlar.
Thanks, Peter. It's a shame it's only a friendly, but then again, that may help us see a more expressive attacking contest.
Daha sonradan Mahrez, Gabriel, Jesus vesaire hızlı oyuncuları da daha sonra oyuna ilave edebilirsiniz. Bu da üstten görüntüsü ve Real Madrid'in kadrosu.
And I might prepare myself for a
Taktik kontra taktik. Kontra uzun pas ileriye atmanız gerekiyor bu taktikte. Top çevirme taktiği oynamıyoruz. Bakalım başarılı olacak mı? Hadi maçımıza geçiyoruz. Keşke akşam yapaydık, gündüz yapmışız. Efsane modda
We're underway.
taktiğimiz.
How do you, Jim, see
Efsane modda bakın kaç tane gondikleneceğiz.
a guy born to be a footballer?
Attı topu. Agüero geçmedi. Şimdi Gegenpress.
Always thinking smooth due to the fact his technical
Gegenpress'i nerede bitireceğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bir müddet sonra alamayacağınızı anladığınızda geriye doğru koşmanız gerekiyor arkadaşlar.
Choice, wouldn't he? He certainly has all the right qualities.
Aldık topu. Bernardo Silva sıçtı batırdı.
Better of him this time, but I'm sure that'll go again.
Hadi oğlum. Sakin. Aldık topu. Kontra.
Very well to intervene.
Ortayı. O paslara gel.
Sané.
Sane. At topu. Attı Mendy. Mendy içeri giriyor. Mendy pasını verdi dışarı. Gol olacak mı?
Bernardo Silva.
Tabii ki de olmayacak çünkü efsane mod.
Without complication.
Aldık mı topu, alamadık. Gegenpress işe yaradı. Aldık.
Needs to be better than that.
Bernardo Silva.
He knows it.
Sakin. Bernardo Silva'nın pası içeriye doğru ama kaleci niye çıkmadı lan?
Bernardo Silva lifting it over. Corner.
Korner kazanıyoruz. Sane. Sane ortaladı. Gol mü olmadı?
Ditch defending, but
Sterling. Popo kadar boylu o çıktı. Mendy.
it's Marley.
Dikkat. Riske girme. Orada kaptıracağımız top kalemize direkt gol olarak döner. Walker. Walker. Ayağından çok açtı Walker.
Heaves it forward.
Orada dur Walker. O kadar da değil. Attık. İlkay.
Gundogan.
De Bruyne.
Bruyne out wide.
Mendy. Aldı Mendy.
Sané.
Sane. Sane içeriye. Orta. Kaleci. Arkadaşlar Gegenpress'i rakip kırdığında tamamıyla defansa gömülmeniz gerekiyor. O ince ayarı çok iyi yapmanız gerekiyor. Bakın şu anda artık Gegenpress diye bir şey kalmadı. Geriye doğru geliyoruz.
Played out to the right.
Orta, izin yok.
And out to safety.
İndirdi. Foul.
Gundogan is fouled.
Gerçekten çok keyifli bir taktik. Manchester City ile özellikle kontra oynayacaklar. Hatta birkaç kişi yorumlara da yazmıştı. Bu taktiği istemişti. Sizler için çalıştım, didindim, her şeyi yaptım. Ve taktiği geliştirdim arkadaşlar. Dakika 17. Efsane moddayız. 0-0 beraberlik. Walker.
Kyle Walker.
Sterling. 2'ye 1'leri sever Sterling.
Bernardo Silva.
Ama Walker tekrardan.
It's not the game looking for, Peter. I think both of these keepers could text about their
Walker attı topu, Bernardo Silva önünden geçti Bernardo Silva.
Questions were asked.
Bernardo Silva da hızlı mı yavaş mı bir türlü çözemedim. De Bruyne. Bernardo Silva.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva kaleci.
Walker has a go.
Courtois.
Stop. Wasn't easy.
Kundis. Kunduz.
Goalkeeper, the keeper He's just received an A+ grade.
Aldık. Attı topu Agüero'ya. Agüero attı pasını.
Aguero.
Top ağlarda. Top ağlarda. Top ağlarda Manchester City Sterling'le 1-0 öne geçiyor.
Defence just wasn't expecting the midfield to be so offside.
Efsane modda böyle hata yaparsan adamı gondiklerim.
And when they did, they were caught completely cold by such a breakaway.
Ben gondiklerim acı. Attı içeriye Sterling. Aslında çok da iyi bir şut değil.
Simply no real finish to it.
Ben kalenin ortasına vurdum arkadaşlar. Çünkü kenarına köşeye attığımda kaçırabilir diye düşündüm. Kalenin ortasında Sterling baldırdan Kundis içeri aldı topu. 1-0 öndeyiz. Efsane modda Manchester City taktiğine deniyoruz.
And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
Bakın Manchester City değil, Manchester City.
Modric hits that low.
O önemli arkadaşlar. Aldık topu. İndirdi.
De Bruyne.
Bernardo Silva attı çalımı Bernardo Silva ama adam kalmadı verecek.
Mendy.
At topu Agüero aldı. Seversin Agüero. Ah. Şimdi geriye. Allah'ını seven defansa dönsün.
He's made certain that won't get through.
Arkadaşlar özellikle Türk takımlarında bu çok işe yarıyor. Ama tabi bunların Allah'ı kitabı olmadığı için.
Now it's Aguero.
Mendy. Walker. Ah. At köşeye. Mendy.
And it's Modric.
Kim kaçıyor orada? Boş ver. Attı. Bernardo bir şansın daha var ama olmadı.
Bernardo Silva.
Atak devam edecek.
Very neat tackling here, and a perfect example.
Şimdi offside. Tabii ki de gegenpress kırıldığında bir yani pozisyon vereceksiniz arkadaşlar.
Whistle goes, clean go offside.
O yüzden bu taktikte özellikle bu City'nin taktiğini seçtiğinizde kesinlikle yani 3-4 tane gol atabilmeniz gerekiyor maç başına.
Kyle Walker.
Walker attı Agüero, Allah havalara bak.
Now it's Aguero.
Agüero geldi, Agüero tek başına.
Skill there.
De Bruyne, Bernardo Silva attı köşeye Walker'a.
Bernardo Silva. Walker.
Walker ortaladı. Agüero olmadı. Atak devam edecek.
To safety.
Mendy vurmadı ama De Bruyne vurur. De Bruyne.
Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
De Bruyne attı. Olmadı bizde. Aldık topu.
Sterling and Sterling!
Sterling. Sterling kaleci. 1.95 kaleciyi aşırtma gol atmaya çalışıyoruz.
There.
Şimdi azıcık kapanalım.
Forward it goes.
Aha bizde. Tamam. Laporte aldı topu.
Modric pushing forward.
Ederson. Walker saydıracak topu.
Madrid both fullbacks into quite advanced positions here.
Aman geldi. İndirdi. De Bruyne.
Interesting. So what are they wanting to do?
Pasını verdi Sane.
It's a bold attempt, in my opinion, to occupy the opposition in a way they're not expecting.
Sane'den Mendy. Mendy gidiyor. Sane ne ara yoruldun be kardeş? Attı De Bruyne.
Köşeyi çok iyi gördü. İyi top. Mendy attı.
Bernardo Silva.
Kim o? Bernardo Silva ama olmadı.
He's and on target.
Arkadaşlar bu arada efsane modda görüyorsunuz. Hani adam gibi bir offside olmasa tehlikeli olacaktı.
Casemiro.
Pozisyon da vermedik gördüğünüz gibi. Walker aldı topu. Sterling şu atakta geçsin.
Sterling.
Sterling iyi top.
Now it's Sané.
Köşeyi çok iyi gördü Mendy. Mendy tekrardan pas. Attı topu. Geldi.
Real chance.
Atak devam edecek. Çok iyi döndü ama harcarlar orada adamı, harcarlar.
Bernardo Silva.
Maç bitiyor arkadaşlar.
The first half to a close.
İsterseniz biraz da ikinci yarıyı oynayalım.
We are here for half-time.
Bu arada istatistiklere bakıyorsunuz. Real Madrid 0 kaleye şut efsane modda.
It did indeed the first half.
Bizim ise 4 tane şut, 3'ü kaleyi buldu.
Through goals. Very, very
Hadi gelin bir ikinci yarıdan da biraz oynayalım ama taktiği yani anlamışsınızdır.
We learned from the first 45 minutes. I believe that's fully justified.
Taktik bu şekilde ve Sane.
They've shown some excellent counter-attacking now, so it's paying dividends.
Sane indirdi. Bir pas daha.
Manchester half-time.
Agüero. Agüero kaleci.
And he's there to make a great save.
Curtis.
Well, you can't ask for much more than that.
Gunduz. Gundis. Uzun gönderdi.
Difficult moment he simply had to deal with.
Laporte indirirsin. Laporte olmadı.
Out wide to the right.
Carvajal.
Carvajal.
Carvajal ortaladı.
To get a teammate.
Daha ilk daha pozisyon.
And a header!
Aha aha. Uzaklaştırıyoruz. Yenilmez taktik gondikleniyordu.
Knocks it away. Chooses to go back.
Kale.
Beating!
Kale.
Oh, smart save.
Al al. Uzun gönderdi.
Let me mention what a wonderful save the goalkeeper pulled off there.
Varane mı Agüero mu?
Really wonderful.
Aman sahnedeki hareketlere. İyi top Mendy. Ne oldu şimdi Mendy? Mendin ettin, mendin buldun yani. Yapacak bir şey yok.
Isco.
Bas. Bas.
Daniel Carvajal.
Bas. Yorulanın çocuğu olmazmış. Bas.
Rafael Varane.
Bas. Tamam, geri gelin, olmadı.
Sergio Ramos.
Geri gelin arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Pres yapmak alışkanlık kazandırıyor.
He's got away.
Agüero. Agüero.
Agüero! He's got away with one there. Just front foot enforcement.
Agüero. Ya bu psikolojiden kurtulamıyorum.
Referee to the mistake.
Efsane mod olduğu için ya bir şekilde topu ayağımdan alacaklar nasıl olsa diye. Yani rakip yanıma yaklaşmaya başladı mı direkt şuta basıyorum arkadaşlar. Aslında böyle ince bilek hareketlerim vardır ama hazır Agüero'nun da ayağına gelmişken. Şans Agüero'nun ayağına gelmişti ama yapamadık. Şimdi Laporte, Mendy. Mendy. Mendy attı topu Agüero'ya. Agüero.
Out to the left it goes.
Ah. Bakın taktik faul.
He's certainly caught him there.
Affetmem.
It's a free kick.
X'e burada tuşu kıracak gibi basıyorsunuz arkadaşlar.
Referee has resisted the temptation to go to his pocket.
Taktik faul.
It's just a Stern lecture.
Bu atakta geçsin bitireceğim. Çünkü zaten gol yemem ben bunlardan diyorum.
He's got rid of that.
İndirdi. At artık, yalvarırım at. Yalvarırım. Köşe. Mendy. Sane. Attı tekrardan.
It's Sané.
Of of of. Mendy. Niye koşmuyorsun Mendy? Sane. Vuracağım.
Sané looking to get on the end of that.
Sane. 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 İçeri at Sane. Boştu içerisi.
Managed to get it away.
Taç bizim. Hadi bir atak daha. Ortaya. İlkay. At hemen İlkay. Ah İlkay ah. Evet, yayını burada bitiriyoruz arkadaşlar. Gol yemeyelim çünkü.
He's left his man.
Ben onu orada. Bak şimdi bak.
Is desperately calling forward.
Bak. Bak.
Has a pop!
Kaleciyi çıkardım, orada ne yapacağını bilemedi. Arkadaşlar gol diklemeden hemen videoyu kesiyorum.
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
Kusura bakmayın. Taktiğimiz bu şekilde. Tabii ki de şaka bir yana açık vereceksiniz ama efsane modda ben bu kadar pozisyona gelebiliyorsam kesinlikle siz de pozisyona, özellikle denk güçte oynayacağınız rakiplerle rahatlıkla girebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.